Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Şeytandan korkmuyorum. Prophet yardım et!
Burada ne halt etmişler? Bu hiç hoşuma gitmiyor.
Siktir. Orospu çocuğu.
Ölmüş patron. Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz. Başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça. Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız?
Olumsuz. Onu buharlaştıracağım. Geri çek.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Burada bir şey var. Chester'ı yakaladı.
Hadi gidelim.
Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle Crysis 1'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümüyle. En son ne oldu bizim silah arkadaşımızı, nano suitli bir şekilde olan silah arkadaşımızı uzaylı dediğimiz geri zekalı kaçırdı. En son onu takip ettik. Uçurum gibi bir yere geldik. Oradan aşağı atladık. Ve orada oyun bitti. Bölüm atladık yani. İsterseniz şimdi başlayalım dimdirek. Hiç sorgusuz sualsiz. Ben bugün oynadım. Kayıt denemeleri yaptım. Onun yüzünden şuraya kadar geldim. Kayıt etmiyormuş. Çünkü OBS okumuyor. Crysis'ı mecburen ben de Fraps'tan yapıyorum kaydı. Ses kaydını da başka bir programdan almaya çalışıyorum. İnşallah sorun çıkarmadan bu sefer güzelce oynayıp videomuzu çekeceğiz sizlerle birlikte. Sonra da izleyeceğiz. Bakalım, haydi başlayalım bakalım. Yüklesin. İnşallah bir sorun çıkmaz. Arada FPS'leri Fraps aşırı düşürüyor. Olmadı başka bir ayarlar deneyeceğim.
Ölmüş. Orospu çocukları.
Allah kahretsin!
Ne iş bu patron? Burada keklik gibi avlanıyoruz.
Ben de bilmiyorum ama bana güvenin. Şimdi geri çekilin. Onu buharlaştırmalıyım.
Hoşça kal kardeşim.
Hasta la vista dostum.
Maksimum güç. Gözünüzü dört açın. Korelilerin muhabere merkezi tam önümüzde. Arkamı kolla Nomad.
Tamam. Gençler ara ara oyunda hafif bir takıntılar olabilir. Şöyle ki kusuruma bakmayın. Eğer böyle takılmaya devam ederse oyunu olmadı kalitesiz oynayacağım. 1080'e takacağım. Aslında ekran kartı kullanımı, işlemci kullanımım çok iyi ama nedense böyle dar boğaza sokuyor.
Psycho, bizi koru.
Tamamdır.
Nomad, benimlesin.
Tamam dayı oğlu.
Lanet olsun. Sadece cesetler. Bölge temiz görünüyor.
Bunu ben alayım.
O araca doğru ilerle.
Bunu da alayım. Bakın böyle yapabilir.
Kore ordusunun güvenli kanalına gireceğim. Nomad, sen ve Psycho etrafı kollayın.
Nedense böyle yapıyor, bir kurtulamadım hiçbir şekilde.
Pekala, dinleyin. Koreliler bir sivili 1 kilometre ileride bir köyde rehin tutuyorlar. Rosenthal'ın ekibinden biri olabilir. Nomad, keşif ve sızma gerçekleştireceksin. Ben burada kalıp iletişimi sağlayacağım. Önceliğin o rehineyi bulmak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Psycho burada işimiz biter bitmez destek sağlayacak.
Niye böyle yapıyor onu da bulabilmiş değilim yani. Renk opaklığına bak be, renk opaklığına bak.
Ye.
Ah sen bana sıkıyordun değil mi? İpne. Nenin evladı? Ağzıma sıçtı, ağzıma.
Maksimum zırh.
Ay. Şerefsiz.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
O ne? O nasıl bir geçiş lan ipne?
Pelerin kullanımda.
Ben Psycho. Şu anda köye giriyorum. Destek sağlayacağım.
Ağzına sıçtı ağzına. Oha.
Maksimum zırh.
Şöyle bir geleyim. Oh be. Amerikan Tor.
Pelerin kullanımda.
Dua et buradan geçiş yokmuş. Yoksa sen ölmüştün dayı oğlum.
Maksimum zırh.
Bak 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 bak. Ton orada. Heh.
Pelerin kullanımda.
Çık bir şey yok, bir şey yok. Yok. Aa, söz ne ya?
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Sı sı.
Enerji kritik seviyede.
Orada adam mı vardı lan?
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Aynen aynen, gidin gidin.
Pelerin kullanımda.
Prophet, belediye binasındayım.
Maksimum zırh.
Sanırım Koreliler burayı karargah olarak kullanıyor.
Oğlum o mermiler nasıl gitti lan hepsi oraya?
Bir araştırma merkezinin planlarını görüyorum.
Pelerin kullanımda.
Kazı alanı olmalı.
Bunlar mı yani verilen?
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Kaç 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 kaç.
Nomad, binayı emniyete al.
Maksimum zırh.
Tam arkandayım.
Lan ipne arkamdasın o zaman yardım etsene.
Pelerin kullanımda.
Kazı alanını neden terk ettiniz?
Maksimum. Pelerin kullanımda.
Projeniz artık Kore Halk Ordusu'nun
Arkanı kolluyorum patron.
Arkamı kolluyorum patron. Ses bug'da kaldı abi.
Prophet, arkeologlardan birinin yerini tespit ettik.
Kalk.
Yavaş ol güzelim. Ne oldu sana?
Ben iyiyim. Bu benim kanım değil. Badowski. O... Bir şey onu paramparça etti. Kimse yardıma gelmeyecek sandık. Neden bu kadar geciktiniz?
Sizin tekneyi bulmak biraz zor oldu.
Tekne mi? Teknemiz kayboldu. Bir hafta önce Langley ile bağlantı kurduk. Kimse gelmeyince limana ulaşmaya çalıştık ama bir şey bizi burada istemiyor. Orada bir şey insanları öldürüyor.
Ekibin geri kalanı nerede?
Badowski öldü. Diğerleri hala kazı alanında. Helikopter üssünün doğusunda, şelalenin üstünde. Onlara yardım etmelisiniz. Ne bulduklarını bilmiyorlar.
Bizi oraya götürsene tatlım.
Üzgünüm tatlım. Ama geri gitmiyorum. Oradan canımı zor kurtardım. Beni dinle. Rosenthal'in çalışmalarını izliyoruz. Ormanda bir heykel için kazı yapıyordu. Ama o bulduğu şey heykel değil. O şey bir sinyal göndermeye başladı. Bizi dağdaki bir yapıya yönlendirdi. Rosenthal onun kayıp bir medeniyetin kanıtı olduğunu sanıyor. Biz o kadar emin değiliz.
FPS'im öldü lan, FPS'im.
Fazla vaktiniz olmayabilir. Rosenthal'in ekibini buradan götürün ve adada güvenliği sağlayın. Bu şey her neyse onu Korelilerin almasına izin veremeyiz.
Bölmek istemezdim ama başınız belada. Zırhlı bölüğün bir kısmı şu an size doğru geliyor. Hemen oradan çıksanız iyi olur.
Tanklarla sen ilgilen Nomad. Ben küçük casusumuzu güvenli bir tahliye noktasına götüreceğim.
Şerefsiz, bırak bana da ben götüreyim. Bulduk. Başka türlü o ses gitmeyecek çünkü. Şerefsiz ya. Buldu güzelim fıstık gibi Japon karıyı. Ben götüreyim oğlum. Aa, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Maksimum zırh.
Sen hemen dibimde.
Kullanımda.
What the fuck are you going to? Nasıl patlamadı o?
Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda.
Nomad, Zırhlılar hala orada görüyorum. Bana bir yol aç. Rehineyi çıkaracağım.
Pelerin kullanımda.
Bütün mermiler kafasının yanından geçti gitti.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Lan görünme. Aba.
Pelerin kullanımda.
Nerede o şerefsiz? Adamlara bak, anana avradına. Lan nereye nereye?
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yani şurada bir yerde ama.
Enerji kritik seviyede. Maksimum. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
<laughs> Yukarı bak, niye baktığımı ben de bilmiyorum.
Pelerin kullanımda.
Lan şöyle düşsek.
Maksimum zırh. Maksimum zırh.
Ya ebenin ağzı, kafana ateş et diyecektim ben senin ya. Niye kaçtın ki?
Pelerin kullanımda.
Hadi oğlum göster kendini artık sen de be.
Pelerin kullanımda.
What the fuck are you going? Nerede lan bu? Şuradan bir yerden ateş etti ama. Aa oymuş tüh.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Pelerin kullanımda. Maksimum güç. Enerji kritik seviyede.
Allah Allah. Nerede bu ya? Abi gördüm ipneyi.
Maksimum zırh.
Ama patlamadı. <gasps> Lan sen Allah'ın belası. Geri zekalı.
Pelerin kullanımda.
Öldürüyordu ya lan.
Maksimum zırh.
Şunu al.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Niye kritik seviyede değil mi? Yapma lan yapma. FPS'im saçma bir şekilde düşüyor.
Pelerin kullanımda.
O kadarcık şeylerde.
Maksimum.
Hayır düşmüyor düşmüyor. Salak saçma yerlerde düşüyor da sinirim ona bozuluyor.
Pelerin kullanımda.
Düzeltebilirsem bu videodan sonra düzelteceğim onu gençler.
Maksimum zırh.
Bir şekilde bir şeyler yapacağım. En sonunda olmadı şey alacağım.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Capture kart alacağım. Diğer bilgisayarla her şeyi halledeceğim bir dahakine. Çünkü cidden olmayacak böyle.
Pelerin kullanımda.
Normalde böyle bir problemim yoktu ama Crysis 1'e geçince nedense
Bölge temizlendi.
böyle bir problemim çıktı.
Şimdi buradan çıkıyoruz.
Pelerin kullanımda.
Nomad, buluşma noktasına git.
Anlaşıldı.
Yani sıfır sıkıntım vardı benim her zaman. Şu noktası buradan mı gideceğiz? Yani gençler sinirinizi bozuyorsa şu hafif hafif takılmalar kusuruma bakmayın.
Ben Psycho. Rehine ile birlikte tahliye noktasına gidiyorum.
Oo, çok ne oluyor oğlum?
Anlaşıldı Psycho. Tahliye tamamlandığında rapor ver.
Niye bu kadar çok olmaya başladı?
Enerji kritik seviyede.
OBS okusa böyle bir sıkıntı olmayacak ama şimdilik gençler idare edeceksiniz. Ben de dahilim yani buna.
Nomad, araştırma ekibinden birinin yerini tespit ettim. Koordinatlarımı gönderiyorum. Hemen buraya gel.
Nereden gidiyoruz lan oraya?
Maksimum güç. Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Bir şey denemek istiyorum. Seçenekler, sistem ayarları, grafikler, gelişmiş. En düşüğe çektim. Olabilecek en düşük grafiklere çektim şu an. Hala da gitmedi. Demek ki grafiklerle bir alakası yok. Fraps'ta bir şeylik var. Bayağı Fraps'ı sildim, mildim, bir şeyler yaptım ama yine olmamış.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Ebenin ağzı. Nereden gördün şerefsiz?
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Aynen aynen.
Lanet olsun, temas sağladım. Burası Koreli ve bir sürü şey kaynıyor. Bir şey Kore güçlerini adadan silip atıyor.
Pelerin kullanımda.
Yola devam etmeliyiz. Mağaralardan geçip nehrin yukarısına gidiyorum. Benimle orada buluş. Yoldayım.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Lan ipneler ne?
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Maksimum zırh.
Gençler sol taraftan
Tanrım, sanırım Badowski'yi buldum.
Aztek ve Jester'ı ne hallettiyse onu da kapmış olmalı.
Oğlum bu niye bu kadar?
Yola devam et Nomad. Orada hala 3 rehine var. Umalım durumları bu heriften daha iyi olsun.
Gençler dediğim gibi sol taraftan
Uyanık ol Nomad. Sana doğru gelen bir Kore devriyesi var.
R7240'ın performansını görebilirsiniz. O kadar berbat bir ekran kartı ki. Gördüğünüz gibi sade video kaydındayım. İşlemcinin kullanımına bakın. Darboğazlı bir şekilde kayıttayım diye şu an darboğazlı bir şekilde kullanıyor kendini. Ananı avradım, adamlar var.
Pelerin kullanımda.
Saçma bir şekilde yani düşünecek olanlar hiçbir şekilde
Maksimum zırh.
önermiyorum ekran kartını. Bir de 4 GB'lık ekran kartı.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
GDDR5. Ama hiç kimseye önermiyorum.
Maksimum.
O ne lan, arkamda adam mı var benim? Hayır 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 hayır.
Pelerin kullanımda.
Siktir git lan.
Pelerin kullanımda.
Yanlışlıkla ateş ettim. Ananı avradım.
Nomad, nehrin karşı tarafında düşman tespit ettim. Dikkatli ol.
Aa, her yerde düşman var. Sıçarlar böyle işin ağzına. Sağımda bir şey mi var lan? Biri gördü beni.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Maksimum. Pelerin kullanımda.
Baksana ya.
Maksimum zırh.
Yani bir nevi <clears throat> ekran kartının performansını da sol üstten ölçebiliyoruz.
Maksimum zırh.
Ve berbat.
Pelerin kullanımda.
Nerede o şerefsiz? Gel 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 gel. Gel beni getirttirme oraya gel. Çünkü oyunun ibnelik yapacağını biliyorum.
Maksimum zırh.
Az önce en düşük grafiklerde de denedim.
Pelerin kullanımda.
Kayıt için en düşükte de aynı haltı yiyor.
Maksimum zırh.
İnşallah kayıtta o kadar sıkıntı çıkarmıyordur. Belirli yerlerini belki bir şekilde hallederim ben ya da halledemem, bilmiyorum.
Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede.
Şu an normalde kaydı bir durdursam 30 FPS akıcı bir şekilde oynattıracak, biliyorum ben bunu. Oğlum oradan oraya atlar mı lan?
Maksimum güç.
Hayır.
Maksimum zırh.
İnşallah bölüm burada bitiyordur da. Çünkü bu aşırı ya. Aşırı takılmalar oluyor. Bir anda drop yedirtiyor. Selamun aleyküm Prophet.
Hadi Nomad, kazı alanına giden yol şu ilerideki mağaradan geçiyor. Devam edelim.
Nerede mağara var?
Rehine CIA'den. Bunu biliyordun değil mi?
Bu bir şey değiştirecek olsaydı sana daha önceden söylerdim.
Hayır lan.
CIA yıllardır Rosenthal'ı izliyormuş.
Bir arkeologdan ne istiyorlar?
Ekibi insanlık öncesi teknolojiye ait kanıtlar buldu. Ne bulduklarını ve Korelilerin bunu saklamak için neden bu kadar uğraştığını bulmalıyız.
Mal. Mağara kapalı mağara.
Anlaşıldı.
Ne bakıyorsun öyle? Oyunda bug mu oldu?